Detaylarını paylaştık. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yıl sonu mesaisi oldukça yoğundu. Havadan ve e, havadan Ege ve Doğu Akdeniz'de görev yapan birlikleri denetledi ve bu denetimleri yaparken de Yunanistan'a diyalog, e, diplomasi çağrısında bulundu. Tüm bu açıklamaları şimdi değerli bir konuğumuz var. Kendisiyle değerlendireceğiz. Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sezai Enis Tulça bizlerle. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Nurdan Hanım. Teşekkür ederim. İyi seneler dilerim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. İyi seneler diliyoruz. Senenin ilk gününde bize vakit ayırdığınız için de teşekkür ederiz. Hocam şimdi haberin ayrıntılarını paylaştık. Milli Savunma Bakanı yılın son gününde yoğun bir e, trafikteydi yine. Havadan denetimler yaptı Doğu Akdeniz'de ve Ege'de. Bu denetimleri yaparken de önemli mesajlar verdi. Biz yıllardır Yunanistan tarafının kışkırtmalarına şahitlik ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında da bu kışkırtmalar zirvedeydi deyim yerindeyse. E, Milli Savunma Bakanı da yılın son gününde bu denetimleri yaparken e, iki bin yirmi iki yılına iyi temennilerle başlayarak güzel ılımlı mesajlar verdi. Bu açıklamayla başlayalım önce. Hem bu yıl sonu temasları hem de bu açıklama Yunanistan hükümetine verilen diplomasi çağrısını nasıl yorumlarsınız?
Evet, bahsettiğiniz bu Yunanistan'ın son dönemde gerçekten zirveye çıkan hasmane tutumlarını belki şöyle bir önce iyi okumamız lazım. Türkiye tarafından Türk-Yunan ilişkilerinde yakınlaşma dönemleri, dostluk dönemleri her zaman çok faydalı olmuştur. Her iki ülke ve her iki toplum için tarihte bunun örnekleri var. Ama şu sırada yaşadığımız süreç Yunanistan'ın e, politikaları e, ve biraz sonra belki değineceğiz detayları aslında hepimizin, Türkiye ülkemizdeki her kesimin e, bu siyaseti doğru okumamız lazım, doğru tanımamız lazım diye e, düşünüyorum. Şimdi Yunanistan ne diyor? Son dönemde, son iki yıldır e, Türkiye bizi tehdit ediyor diyor. Casus belli ilanı var diyor. sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan beşte ve bu bir A B ülkesine ve bir komşu ülkeye, Yunanistan'a, e, A B üyesi olmayan bir ülkeden bir tehdit diyor. Şimdi bir taraftan da e, Sayın Akar'ın e, aslında bahsettiği istişari görüşmeler bir yol tabii diyalog için.
Hı hı.
Bir de aslında elimizde e, çok değerli bir belge var. bin dokuz yüz seksen sekiz Yılmaz Papulias Mutabakatı. Şimdi e, bir detaya daha girelim istiyorsanız. Bu ilan edilen e, otuz Aralık günü Türkiye tarafından ilan edilen Navtex konuları, Navtex bölgeleri de aslında önemli belgeler. Yani şu demin bahsettiğim Yunanistan'ın tutumu karşısında Türkiye ne yapıyor?
Hı hı.
Bir kararlılıkla haklarını Ege'de ve Doğu Akdeniz'de takip etmek istediğini karşı tarafa bildiriyor. Bu kararlılık nedir? Zaten ilan edilen Navtex bölgelerine bakarsanız kuzeydeki Gökçeada, Semandirek, e, Limni arasındaki bölge bin dokuz yüz seksen yedi Türk-Yunan krizinin yaşandığı bölge, yine savaşın eşiğine gelinmişti. Güneydeki Midilli'nin batısında olan bölgede bin dokuz yüz yetmiş altı krizinin çıktığı yerler. Yani buralarda şayet Yunanistan Ege adalarında on iki mile çıkarırsa karasularını adalardan doğan, yani denizin etrafında ve denizin içinde bir alanı düşünün. Etrafında çok Yunan adası var. O adaların kazanacağı on iki mil alanından dolayı alan daralacağı için Türkiye bu bölgeler uluslararası suraldır. Benim de en az sizin kadar buralarda hakkım var. Dolayısıyla hakkımı burada koruyorum diyor. Bu Navtex mesajlarıyla bunu işaret ediyor karşı tarafa.
Hı hı.
Ama karşı tarafta Yunanistan'da son dönemde hem kendi kamuoylarına bu Türkiye'ye karşı hasmane tutumu meşru göstermek için işte bütün bu kanallar vasıtasıyla medyada beyin yıkamalar, silahlanmalarının oluştuğu seviye ve boyut, bunu yeterli görüyorlar. Benim anladığım o şu anda bile, yani o üç beş gemi gelecek daha Rafalların işte üçü geldi sekizi gelecek falan değil. Şu sırada bile kısa bir çatışmayı Yunanistan benim takip edebildiğim kadarıyla en azından bir kesim içeride, belki Sayın Başbakan ve etrafı değil ama demo, e, diplomasinin, e, siyasetin, e, bürokrasinin içinde olan bir kesim buna çok hevesli ve arzulu gibi bile gözüküyor. Buna da bir en büyük destekleri uluslararası konjonktür. Şu sıradaki Türkiye'nin biraz yalnızlığı bölgede ve işte A B D, A B desteği, işte Doğu Akdeniz'deki ikili Mısır ve İsrail'le olan durumumuzun bir türlü ilerleyememesi net bir şekilde vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla burada Sayın Akar'ın aslında verdiği çok geniş mesajlar var. Şimdi Navtex ilanıyla zaten Ege'deki iki eski kriz aşamasına da işaret ediyor Türkiye.
Hı hı.
Şu sırada on iki mili ben tanımam. Aslında o peki belki az bilinir. sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan beşte meclisimizde alınan karar Yunanistan'ın karasularını altı milin ötesine çıkarması halindedir. on iki mil yoktur orada.
Evet.
altı milin ötesini bile kabul edemez Türkiye. Dolayısıyla bu bahsettiğim geçen hafta vefat eden o dönem Yunanistan'ın Dışişleri Bakanı olan Karolos Papoulias ve merhum Mesut Yılmaz'la birlikte mutabakata vardıkları rahmetli Özal'ın on üç on beş Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz Başbakanken Yunanistan ziyareti öncesi bir ön hazırlık ziyaretiydi bu. yirmi yedi yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz ki onun son oturumunda hasbelkader ben de bulunmuştum. Bir dönem Sayın Mesut Yılmaz'ın mahiyetinde bu konularda çalışmıştım.
O toplantıda işte bu e, Türkiye ile Yunanistan arasında bugün hala geçerli olan, daha sonra sekiz Eylül'de İstanbul'da seksen sekizde imzalanan Papulias Yılmaz mutabakatı aslında diyaloğun Sayın Akar'ın işaret ettiği işte bu iyi niyetli yaklaşımın tekrar başlaması gerektiği ve halen geçerli olan bir belgedir.
Hı hı.
Yani yetmiş altıda bir Bern mutabakatı var, onu Papandreou seksen birde iktidara gelince yırtıp attı.
Hı hı.
Bir de daha sonra doksan yedi Ağustos Simitis Demirel var, o da pek işlevlik kazanmadı. Dolayısıyla diyalog için eğer karşı taraf samimi ise, gerçekten bu göstermekte oldukları dik duruşlarını gerçekten bir silahlı çatışmaya kadar götürme e, kararlılıkları yoksa, tabii ki diyalog bu konuların halli için en doğru ve e, iki ülkenin yararına olan yoldur.
Hı hı.
Ve bu seksen sekiz mutabakatında da e, sorunlu olan konulara girilmeden diğer konularda Ege'de uzlaşılamayan konularda süratle mesafe almak, mesela bunun için de işte milli günlerde karşı tatbikat yapmama.
Evet, evet.
Buna Türkiye hep uydu bin dokuz yüz seksen sekizden beri. Ama geçen yaz Yunanlılar bizim yirmi dokuz Ekim'e yakın bir tarihte bir Navtex ilan ettiler.
Hı hı.
Onun üzerine biz de yirmi sekiz Ekim, onların İkinci Dünya Savaşı'nda işte direniş günü, milli günüdür. O güne bir Navtex ilan ettik. Ama bu belgeye aslında Türkiye her zaman e, uymuştur ve bu belgenin üzerinden aslında eskiden istişafi olan, şimdi istişare görüşmeler diye adlandırdığımız görüşmeler zemini de bu belgedir. Dolayısıyla karşı tarafın bir diyalogta samimi ilerleme e, arzusu varsa bunun zemini var, hayli hayli var Türkiye ile Yunanistan arasında.
Hı hı.
Ama maalesef bugünkü tabloda bunu böyle göremiyoruz.
Söylediğiniz. Hı hı.
E, hasmane tutum dört nala komşumuz tarafından ülkemize karşı devam ediyor.
Evet, söylediğiniz gibi özellikle Navtex kısmına dikkat çekmek istemiştim hocam. Çok güzel özetlediniz. Aslında Navtex ilan edilen bölgelerin de Yunan adalarına yakınlığı ve söylediğiniz gibi Yunanistan'ın karasularını on iki mile çıkarma tezini de bu ilan edilen Navtex'lerle Türkiye kabul etmediğini bir kez daha gösteriyor. Evet, siz de altını çizdiniz. Bir yandan da Atina-Ankara arasında istişare görüşmeler de devam ediyor. Fakat bu görüşmeler devam ederken Yunanistan provokatif tavrına da devam etmeye devam ettiriyor, sürdürüyor. Bu şekilde taraflar bir yol haritasında uzlaşabilirler mi? iki bin yirmi iki yılına dair bölgenin istikametinde neler var hocam? Beklentiniz, öngörünüz nedir?
Yani iki bin yirmi bire göre daha zor bir yıl olarak geçeceğini ben iki bin yirmi ikinin tahmin ediyorum. Yani hem Doğu Akdeniz'de hem Ege'de e, risklerin daha fazla yaşanma ihtimalinin olduğu, yani bu tutumlardan dolayı Yunanların e, öyle öngörüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla E, bir tarafta belki bu istişare görüşmelerle e, iyi bir niyet gösterisi veya işte tırnak içinde söylüyorum, hani dostlar alışverişte görsün diplomatik ortamı devam ediyor. Ama bizim e, Türk tarafı olarak tabii ki işin en menfi veya olumsuz yönünden e, bir çatışma noktasına kadar varabilecek karşı tarafın bir maceracı tutuma karşı her türlü hazırlığa hazır olmamız lazım.
Hı hı.
Unutmayalım ki iki bin yirmide gemimizi bordaladılar Akdeniz'de. Türkiye buna bile yanıt vermedi. Yani Türkiye her zaman ilk ateşi açmayan taraf olmak gayretli ve bu zaten bir ön tezimiz bizim. Dolayısıyla karşı tarafta nasıl bir yola girebilir onu da tahmin edelim beraber isterseniz. Ya on iki mil kararını alır ya da Ege Aydaklar'da aidiyeti belirsiz formasyonlarda bir oluşum, bir emrivakiye gidebilir.
Hı hı.
Bunlardan bizi zorlar bir çatışma ortamına.
Hı hı.
Ama bu on iki mil meselesindeki de samimiyetsizlikleri, yani son iki yıldaki samimiyetsizlikleri şuradan belli. doksan beşten beri bu karar var. Kasus belli. yirmi beş sene geçmiş. O yirmi beş senede belki birkaç görüşmede veya şeyde bu Yunanlar tarafından gündeme getirilmişti gündeme ama hiçbir zaman bu kadar böyle e, bağırıp çağırıp bunu Avrupa A B D nezdinde gündeme getirmemişlerdi. Şimdi bunu kullanıyorlar son iki yıldır. Neden? O da işte söylediğim gibi e, bir meşru zemin yaratabilmek, Türkiye ile bir e, çatışma ortamına e, Batı'nın desteğini daha da alabilmek, Avrupa Birliği'ne Türkiye'yi tehdit eden ülke olarak sunmak ve Amerika Birleşik Devletleri'ne Doğu Akdeniz'deki diğer aktörleri de mümkün olduğu kadar kendi yanlarına çekebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani Mısır ve İsrail'i zaten denediler.
Hı hı.
Libya'da da işte seçimlerin netice vermemesi Türkiye ile yine onun gayreti içindeler.
Evet. Doğu Akdeniz'deki haklarından Türkiye'nin vazgeçmesini istiyor dediniz. Bu kısımla devam edelim. Evet, Türk-Yunan sorunları artık bir sorun yumağına dönüşmüş vaziyette ve yargı yoluyla çözülmesi de yıllardır olmadığı gibi şu andan sonra da pek mümkün gözükmüyor. Şimdi bu tabloya baktığımızda konu Doğu Akdeniz'deki yetki alanları ise eğer, orada en fazla kıyıya sahip olan iki ülke var. Birisi Türkiye, biri de Mısır. Tamam, Mısır ve Türkiye arasında da uzun yıllardır e, devam eden bir gerginlik, siyasi uyumsuzluk vardı. Fakat şimdi Türkiye Mısır'la da bir normalleşme süreci başlattı. İki taraf arasında eğer bu normalleşme süreci planlandığı gibi giderse, bu yaşanan gidişat, olumlu gidişat diyelim ya da e, Yunanistan-Türkiye ilişkilerine de pozitif bir etki eder mi, ne dersiniz?
Yani aslında işin başından beri Doğu Akdeniz'deki deniz yatakları, bu hidrokarbon yatakları bulunduğundan beri bunların müşterek işletilebilmesi, bunların bir zenginlik olarak Kıbrıs sorunu için bile iki tarafa sunulabilmesi belki sorunun çözümünde de bir e, katman olur diye hep düşünülmüştü. Ama ne Rum tarafı ne Yunan tarafının buna yanaşmadı, yanaşmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi Yunanistan'ın en büyük yanlışı Deniz hukuku açısından diyor ki ben hem kıta ülkesiyim hem adalar ülkesiyim diyor. Yani Yunanistan'ın bugün kıta toprağı yüzde seksen ikidir, ada toprağı yüzde on sekizdir. Kıtasının deniz hukukunda uygulamaları tabii ki vardır. Adalarında yani Girit, Kerpe, Rodos, Meis o yayı kastediyorum.
Hı hı.
Kendi ada bazında bir takım hakları vardır. Ama Yunanistan bunu sanki bunlar ada değil de bir kıtanın devamıymış gibi işte Doğu Akdeniz'de bizi sıkıştırmaya çalışıyor. Bir kere birinci yanlışları o ve küçücük Meis adasından da kırk bir bin kilometre kare bir deniz yetki alanı yaratma gayreti de tamamen bugün uluslararası dediğiniz gibi divana gidilse orada Türkiye tamamen haklı çıkar diye düşünüyorum.
Evet.
Ama müşterek konularda biliyorsunuz karar verip divana gider iki ülke. Bu imkan söylediğiniz gibi Türkiye ile Yunanistan arasında yok. Yani ben şu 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 konularda seninle anlaşamıyorum, hadi gel divana gidelim diyemiyor iki taraf.
Hı hı.
O müşterekliğe ulaşamıyor. Şimdi Mısır meselesi tabii önemli. Mısır'ın bizimle bir hat çizmesi halinde, hatta Yunanlılarla olan o apar topar gittiler. Geçen sene Mısır'la bir ikili anlaşma yaptılar. Ee, Mısır bunu aslında Hüsnü Mübarek'in o iki bin üçteki aman biz Meis tarafına yirmi sekizinci paralelin Rodos'un doğusuna çok gitmeyelim, Türkiye'nin haklarına halel getirmediğim dediği şekilde Mübarek'in bunu yaptı Mısır şimdiki zamanda, geçen sene Yunanistan'la o hattı. Ee, ama orada bile şayet Türkiye ile bir uyum ve hat çizme imkanı olsa Mısır'ın e, bir zannediyorum on bin kilometre kare kadar da deniz yetki alanının daha fazla olacağı iki kıta arasında direkt olduğu gibi söylediğiniz gibi yani Anadolu ile Mısır arasında hattı arasında bir orta hat aşağı yukarı üç yüz elli mildir, yani yüz yetmiş milden bir hat çekilecek.
Hı hı.
Yunanistan'la yaptığı uzlaşı tırnak içinde, yani ne Mısır'ı tam tatmin etmiştir eminim ne Yunanlıları, sadece Türkiye'nin önünü kesmek için o bizim Libya-Türkiye hattını üstüne bir hat yapabilmek için bir gayrettir o. E, ama Mısır'la Türkiye'nin ümit ediyoruz ki ileriki zamanlarda daha da e, bu işte bir masaya oturup netice alabilmesi tabii bütün Yunan argümanını ve Yunan tezlerini Akdeniz'de çökertir.
Hı hı.
Bu şeyi de etkiler.
Evet.
Biliyorsunuz bir e, EastMed boru hattı döşemeye çalışıyorlar. Son derece maliyetli.
Hı hı.
İşte çıkacak gazı şeyi önce Girit'e, oradan Güney Yunanistan, Mora, İtalya'ya taşımak vesaire. O da tabii her şekilde Türkiye'nin alan ve haklarının bölgesinden geçiyor. O da tabii ayrı bir konu ama Mısır bürokrasisi benim tanıdığım e, her zaman Türkiye'ye biraz mesafeli, böyle itinalı yaklaşır. Yani yirminci asırda böyleydi. Ümit ediyoruz ki bu son aşamadaki gayretler hem karşılıklı büyükelçilerin atanmasına kadar varır, hem de İsrail'le de çok önemli. Bu bölgede Yunanlıların bizim Irak olan ikili ülkeyle olan ilişkilerimizden yol alarak kat ettikleri mesafeyi biz geri çevirebiliriz, ümit ediyoruz kendi ikili ilişkilerimizin oluşmasıyla.
Hı hı. İnşallah bölgede tansiyon düşer temennimiz yeni yılda. Çok teşekkür ediyorum hocam yayına katkı için, verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sezai Enis Tulça yayın konuğumuzdu. Devam edeceğiz.